Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz 3 kardeş olarak Fabersel Teknoloji ekibini kurduk. Ben Faruk.
Ben Berk.
Ben Selim.
Biz bu kanalda teknolojinin diplerine dalacağız ve aynı zamanda eğleneceğiz. Ben grubun tasarımcısı olarak yaptığım tasarımları sizlerle paylaşacağım.
Ben de bu ekibin yazılımcısıyım. Abimin tasarladığı şeyleri mikro işlemcilerle ve motorlarla birleştirip çalışır hale getireceğim.
Ben de ekibin en önemlisiyim. Her şeyi beraber yapacağız.
Projelerimiz olarak ilk başta bir robotik kol projesiyle ilgileniyoruz. Bu robotik kol aynı Iron Man'in ilk filmindeki Jarvis gibi olacak.
Olur da bir yangın çıkarsa yetişin komşular yerine kol yetiş dersek kol yangını söndürebilecek kapasitede de çalışacak.
Teneke dikkatli ol, yangın çıkarsa müdahale edeceksin. Çekmeye başla. Tamam. Elle kontrolü etkinleştir.
Tabii ki robotik koldan başka projelerimiz de var. Örneğin bir arbalet veya spor arabaların modellerini yapmayı planlıyoruz. Arbalet aynı gerçek bir arbalet gibi ok fırlatabilecek ve spor araba modeli de gerçek bir araba gibi hareket edebilecek veya gerçek bir araba gibi parçaları olacak.
İlk olarak bir 3D yazıcı sipariş ettik. Abimin tasarladığı şeyleri 3D yazıcıyla gerçeğe çevirecek ve bir beyin oluşturacağız. Bu beyin Arduino'dan oluşacak. Arduino'yu da programlayacak kişi benim.
Eğer sizler de bu macerada bize eşlik etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sağlıcakla kalın.
Her ne kadar kardeşlerim bu kulübün vazgeçilmesi benim dese de en iyisi benim. Bunu unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.